Merhaba arkadaşlar, 9 Nisan 2020 Perşembe günü A101'e temizlik ve gıda ürünleri de gelecek. Tek tek birlikte inceleyelim. Porçöz'den yağ çözücü sprey 750 mililitrelik 8,95 olarak raflarda olacak. Peros'tan çamaşır suyu 5 kilogramlık bidonu, küçük durduğuna bakmayın, 5 kilo arkadaşlar bu, 9,25. Çiçeğin marka toz deterjan çeşitleri 9 kilogramlık parlak renkler ve beyazlar için 29,95. Yine Peros markasının bulaşık deterjanı var bu kez. 5 kilogramlık bidonunda 16,95. Peros'tan sıvı deterjan çeşitleri de var. 33 yıkama arkadaşlar bunlar. Renkli ve beyazlar için 17,95, yaklaşık 2,5 litre. Peros'un bir de çamaşır yumuşatıcısı var. 5 kilogramlık bidonu 50 yıkama kadar yapabiliyor, 14,95. Mendiva biliyorsunuz A101'in ıslak mendil markalarından cep mendili 12 tane 15'li paket 8,95, favori ürünlerimden bir tanesi oydu. Sleepy Natural Ultra Hassas Hijyenik Pet 40'lı gece kullanım için 14,95. Nuga Kakaolu fındık kreması 700 gramlık kavanozu 17,95. Ben denedim arkadaşlar, gerçekten aroması güzel. Tat ya da Çiftçi markasının kırmızı mercimeği, bu farklılık gösterebilir şehirlere göre, 12,95 2 kilosu. Keskinoğlu'ndan dondurulmuş piliç kroket 1 kilosu arkadaşlar 11,45 dondurulmuş ürün. Tat ya da Çiftçi markasından yeşil mercimek de gelecek Perşembe günü 2 kilogramlık ambalajları 12,95. Yayla makarna çeşitleri 250 gramlık Napoliten ya da Arabiatta soslu 8,95. Hazır yemek gibi bir şey bu arkadaşlar, 2 dakikada hazır. Mercimek çorbası ya da siyezli ezogelin var. 8,95'te bunun fiyatı. Torku'dan dana kangal sucukta kampanya var. Avantaj paketi 2 kangal, orta boy kangal 23,95. Polonez piliç füme 150 gramlık ambalajında 4,5 TL. Terziyer sade maden suyu 750 ml 6,95. Bu Perrier olacak arkadaşlar. Bir yazım hatası olmuş. Özsüt Sefer Usta ekler çeşitleri muzlu, frambuazlı, çikolatalı 8,95. Pompito karışık meyve aromalı yuvarlak sakız altılı, bizim çocukluğumuzda da vardı böyle bu tarz yuvarlak sakızlar, 1 lira. Bal parmaktan Apitera Zen Bal Propolis zencefil karışımı 7 tane 7 gramlık paket 8,95. Biskrem'in çikolatalı ve aynı zamanda vişneli ürünü bu. 90 gramlık. Biskrem 2 lira olmuş Biskrem bile ya. Ülker Hanımeller tatlı ve tuzlu kurabiye son ürünümüz 170 gramlık, her birisi 2,95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.